Bakalım arkadaşlarla Eylül. Tut elini. Elini de tut, konuş arkadaşlarla.
Ben bugün eve gideceğim ya. Siz de okula gidip okula gidin. Sonra okula gidin. Sonra da eve gidin, tamam mı?
Tamam dediler. Hadi gel. Yukarı çıkalım.
Videoyu kapattım.
Konuşa konuşa gel. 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 Dokunma oralara.
Herkes bütün büyüdü ama ben de küçümen bir kız oldum yani. Herkese bir merhaba.
Hadi çık yukarı. Yeri gösterme. Yukarıya göster.
Ben
Biraz daha yukarı kaldır telefonu. Yukarı kaldır.
biraz daha yaptık.
Hayır hayır. Elini çek oradan bir elini. Eylül, bir elini çek oradan. Bak.